Güzel bir marşa eşlik edeceğiz.
Altın güneş odasırlar saçar. Altın güneş bozulmuş düşmanlar yerle bir kaçar. Geber taşa. İzmir'in dağlarında otur.
Geleceğimiz olan gençlerin bilimle, kültürle, sanatla da buluşmaları biz belediyelerin yine öncelikleri, görevleri arasında. Yaklaşık 2 ay süren yaz okullarımızda toplam 10 branşta verdiğimiz eğitimlerle 150 çocuğumuz bu eğitimlerden faydalandı. Sanatın, müziğin ve bilimin birleştirici gücüyle bir araya gelen çocuklarımızın bugün burada bir yandan başarılarını kutlarken bir yandan da atölye çalışmalarıyla yaratıcı becerilerini geliştirerek eğlenceli aktivitelerle hem eğlendiler hem de öğrendiler.
Anneciğim.